Orhan Bey'in şu ettiğiyle sebep olduğuna iyi bak Holafira. Bil ki bu ateş bütün obayı yakar.
Abisinin sözünü çiğneyip güvenini yıkan Alaaddin Beyken sen ne hakla Orhan'ı suçlarsın?
Güven mi? Sen ne güveninden bahsedersin hatun? İlk zorlukta yıkılan güven mi olur? Belli ki Orhan Bey kardeşliği çoktan gözden çıkartmış. Bu da bahanesi oldu işte.
Bahane arayıp ateşi körükleyen sensin Gonca. Orhan'ın tek düşündüğü davası.
Derdi dava olan küffara diş biler Holafira. Kardeşe diş bilemez. Siz kimi kandırırsınız? Ha? Ama şunu iyi bil. Eğer Alaeddin'in canı yanarsa ben çok can yakarım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun Gonca? Ben Orhan için bütün dünyayı yakarım. Ha. Şunu da çok iyi bilirim ki sen fesatlık düşünsen de Orhan Alaaddin'in canı yanmasın diye bütün küffara diz çöktürür.
Çöktürür. Ondan mı onca alpın ortasında Alaeddin'i küçümsemeye kalkıp medresene dön deyi bağırır ha?
Savaş meydanı başka şeye benzemez Gonca.
Ben o meydanlarda büyüdüm Holafira. Cenk meydanını senden daha iyi bilirim. Ama o meydanda düşman kanı akıtılır. Kardeş kanı akıtılmaz. Ne oldu? Bilmez miydiniz? Orhan Bey size onca alpın ortasında Alaeddin'e vurduğunu demedi mi? Demedi.